Örneğin mesela otuz milyon liralık büyük ödül veriliyor. otuz milyon liralık bu büyük ödülle işte yedi yüz seksen beş tane Lamborghini araba satın alabilirsiniz. yedi buçuk milyar tane kokulu silgi satın alabilirsiniz. iki milyon tane sinema bileti satın alırsınız gibi böyle absürt bilgiler verirlerdi.
Ben hep saçma bulmuştum bunları ama iki bin yirmi birde anladım. iki bin yirmi birde biz ne istiyoruz? Halkımız ne istiyor? Ben de bunun bir hesaplamasını yapmak istedim. Örneğin bu sene büyük ödül yüz yirmi milyon T L. yüz yirmi milyon T L genelde çeyrek biletlere dağıtılır bildiğiniz üzere. Çok nadirdir tam veya yarıma çıkması. Genelde çeyrek biletlere çıkar. Ben de otuz milyon T L'ye kaç tane tuvalet kağıdı alındığını hesapladım. Evet, hayatımızın gerçeklerine girelim, tamam mı? Halkımız kokulu silgi satın almak istemiyor. Halkımız e, sıçmak istiyoruz. Rahatla sıçmak istiyoruz. Şimdiye kadar rahatla sıçıyormuşuz. Çünkü tuvalet kağıdı fiyatları bir uçuşa geçti. Ne olduğunu anlayamadık. Ben de bir hesaplama yapmak istedim. Ve otuz milyona yaklaşık on milyon altı yüz yetmiş sekiz bin beş yüz otuz bir adet tuvalet kağıdı alabiliyoruz arkadaşlar. Evet, tuvalet kağıdı. Çünkü tuvalet kağıdının otuz ikilisi yüz lira olmuş ya. Vallahi en ucuzunu altmış beş liradan hesaplasam bu çıkıyor yani.